Cesaretli Defne ve ormanda kaybolan arkadaşları. Bir zamanlar, büyülü bir ormanda yaşayan sevimli bir kız çocuğu vardı, adı Defne'ydi. Defne ormanda hayvanlarla ve bitkilerle dolu, büyülü bir dünyada yaşadı. Bu ormanda bir de onun en iyi arkadaşı vardı, adı Masal idi. Masal, ağaçların tepelerinde uçan, biraz gizemli ancak her zaman yardımsever bir periydi. Bir gün Defne'nin diğer arkadaşları Mete, Beray, Ekin ve Marmadük ormana oyun oynamaya gelmişlerdi. Hepsi eğlenceli bir gün geçirmeyi planlıyorlardı. Fakat bir anda hava karardı, korkunç bir fırtına başladı ve orman korkutucu bir yer haline geldi. Mete, Beray, Ekin ve Marmadük birbirlerini kaybedip ormanda kayboldular. Defne ve Masal, arkadaşlarının yardım çığlıklarını duyunca hemen harekete geçtiler. Masal, "Defne, korkma. Cesur olmalıyız ve arkadaşlarımızı bulmalıyız," dedi. Defne, "Evet, haklısın Masal. Cesur olmamız gerekiyor," dedi ve birlikte ormana daldılar. Fırtına sırasında orman çok korkutucu görünüyordu. Ağaçlar sert bir şekilde sallanıyordu ve gökyüzü karanlık bir griye dönüşmüştü. Ancak Defne ve Masal, arkadaşlarını bulmak için cesaretlerini toplayıp ilerlediler. İlk önce Mete'yi buldular. Mete bir ağacın altında titriyordu. Defne ve Masal hemen ona yardım ettiler. Defne ona sıcak bir çorba yaptı, Masal ise ona sıcak bir battaniye getirdi. Sonra Beray'ı buldular. Beray bir çalının içinde sıkışıp kalmıştı. Defne ve Masal onu çalıdan çıkardılar ve yaralarını iyileştirdiler. Sonra Ekin'i buldular. Ekin bir dereye düşmüş ve çıkamıyordu. Defne ve Masal ona bir dal vererek sudan çıktılar. Son olarak Marmadük'ü buldular. Marmadük bir kovanın içine sıkışıp kalmıştı. Defne ve Masal onu kovanın içinden çıkararak özgürlüğüne kavuşturdular. Sonunda tüm arkadaşlarını buldular ve Defne'nin evine geri döndüler. Evde hep beraber sıcak çikolata içtiler ve hikayeler anlattılar. Bu hikaye, Defne ve arkadaşlarının cesareti ve yardımseverliği sayesinde mutlu bir sonla sona erdi. Defne, "Arkadaşlarımız her zaman yanımızda olmalı ve onlara yardım etmeliyiz," dedi. "Evet," dedi Masal, "gerçek arkadaşlık böyle bir şey." Ve hep beraber, "Evet, gerçek arkadaşlık böyle bir şey," diyerek onayladılar. Ve o günden sonra, her zaman yardımlaşmayı ve cesur olmayı hatırladılar. Ve hepsi, en korkunç fırtınaların bile arkadaşlığın ve yardımlaşmanın gücünü alt edemeyeceğini anladılar. Ve bu şekilde, Defne ve arkadaşları, ormanda kaybolan arkadaşlarına yardımcı olmanın ve birbirlerine yardım etmenin ne kadar önemli olduğunu öğrendiler.
Ve hikaye burada biter çocuklar. Şimdi siz de arkadaşlarınıza yardım etmeyi ve cesur olmayı unutmayın. Çünkü gerçek arkadaşlık ve yardımlaşma her zaman her şeyi aşabilir.